Araba Sevdası'na hoş geldiniz. Ben Karaboğa. iki bin yirmi beş geldi ve bir Ocak tarihi itibariyle tüm Formula bir takımları iki bin yirmi altıdaki yeni regülasyonlar için yeni araçlarını tasarlamaya başladı. Tüm takımlar, tüm mühendisler aynı kuralları okusa da her biri farklı bir şey anlıyor, farklı yorumluyor, farklı bir detay veya bir kural boşluğu buluyor. Ve işlerinden bazıları cesur denemeler yapıyor. Özellikle de iki bin dokuz öncesinde kurallar daha gevşek yazıldığından bu farklı denemeleri daha sık görüyorduk. Araba Sevdası'nda bu hafta Formula bir tarihindeki en farklı tasarımları hatırlayacağız. iki bin üç yılı B M W Williams için karışık duygularla kapanmıştı. Takım önceki seneye kıyasla büyük bir ilerleme kaydetmiş ve bir hayli hızlanmış olsa da sürücü hatalarıyla kaybettikleri puanlar sonucunda Schumacher ve Ferrari'nin şampiyonluğuna engel olamamışlardı. iki bin dört yılının kış arasına geldiğimizde ise herkes o sene bu sene demeye başlamıştı. O zamanlar o sene bu sene tabiri Ferrari'nin şampiyonluğu alması için değil, Ferrari ve Schumacher'in tahttan ineceği sene için kullanılırdı. B M W Williams'ın ortaklığının zaten hızlı aracı geliştireceği, pilotların da hatalarından ders çıkaracağı umuluyordu. Üstelik Ferrari cephesinden gelişim bulmakta zorlandıklarına dair haberler çıkıyordu. Tüm bu heyecanı daha da körükleyen şey ise B M W Williams'ın iki bin dört yılı araç tanıtımı oldu. F W yirmi altı, namı diğer Morse, benzeri görülmemiş farklı tasarımıyla hemen dikkatleri çekmişti. Kısa burun ön kanada iki kanatla tutturulmuştu ve kanatlar arası bir hayli açıktı. Burada mühendisler ön kanada gelen havanın temiz bir şekilde arka tarafa aktarılabilmesini umuyordu. Bu yüzden sidepodlar da dar tutulmuştu. Bu tasarımın arkasındaki isimse üç sene önce trafik kazasında hayatını kaybeden Antonio Terzi. Ferrari'de Rory Byrne'le çalıştıktan sonra iki bin ikide Williams'a gelmiş ve iki bin üçteki araç geliştiriminde onun da katkısı vardı. Herkes bu cesur tasarımdan ümitliydi. Bir de üstüne İspanya'daki sezon öncesi testlerde iki gün üst üste en hızlılardı. iki bin dört sezonu öncesinde şampiyonluğun en büyük adayı B M W Williams olarak gösteriliyordu. Fakat sonra sezon başladı ve F W yirmi altının problemleri de ortaya çıkmaya başladı. Kurulumu çok zor, oldukça narin bir araç olduğu gibi burun tasarımı da aracın ağırlık merkezini yükseltmişti. Sezon ortasına kadar sadece bir kez podyum görebildi ve Williams sezonun sonunu beklemeden Morse burun tasarımından vazgeçip daha geleneksel bir buruna geçti. Tabii tüm cesur tasarımlar başarısız olmadı. doksan yedi sezonunda Tyrrell takımı maddi imkansızlıklarla boğuşuyordu. V sekiz müşteri Ford motoruna geçen takımın V onlu takımlarla mücadele etmesi zaten bir hayli zordu. Fakat Formula birin dahilerinden biri Harvey Postlethwaite'in farklı fikirleri vardı. Bu farklı fikir ve dahice bir strateji Tyrrell'e imkansız bir puan fırsatı getirdi.
Tyrrell sıfır yirmi beş normal pistlerde diğer araçlardan çok da farklı değil. Ancak yüksek bastırma kuvveti gerektiren pistlerde X kanatlar lakabını alacak kanatlarını açıyordu. Bu X kanatlar veya Tyrrell Towers ekstra bastırma kuvveti yaratarak tutuşu arttırıyordu. Bu sıra dışı fikirle Monaco Grand Prix'sine gelen takım bir de sıra dışı bir stratejiyle pit stopsuz yarışarak Monaco'da Mika Salo'yla beşinci oldu ve o sezonki ilk ve son puanlarını kazandı. Aslına bakarsanız Tyrrell her ne kadar V sekiz motor ve maddi imkansızlıklar sebebiyle başarısız gibi görünse de ve bu kule kanatlar kötü bir fikirmiş gibi gözükse de bin dokuz yüz doksan sekizde diğer takımlarda bu fikrin potansiyelini görmüş ve prototip olarak denemeye başlamıştı. Sauber, Jordan, Prost A P sıfır bir ve bir de Ferrari. Hatta Ferrari'nin üstünde o kanatlar bir hayli havalı duruyordu. Kanatların sürücülerin yanında yükselmesi ve bir kazada sürücülere veya seyircilere zarar verebileceği gerekçesiyle F I A X kanatları yasakladı. Tabii bu kanatlar Tyrrell'ın Formula bir dünyasına getirdiği ilk yenilik değildi. Formula bir tarihinin ilk ve tek altı tekerli aracı Tyrrell P otuz dört. Derek Gardner'ın fikir babası olduğu konseptin çıkış noktası F I A'nın ön kanat genişliğini bir buçuk metreyle sınırlandırması. Ön tekerlerin kanadın yanlarından ve üstünden taşmasını istemeyen Gardner'ın çözümü ise tekerleri küçültmek oldu. Ön tekerleri ön kanadın tamamen kapatmasını sağlayarak da sürüklenmeyi azaltmayı hedefliyordu. Fakat bunu başarmak için tekerleri on inçe kadar küçültmesi gerektiğinden ve bu ufak tekerler virajlarda tutuş sağlayamayacağından Gardner bir başka çözüm daha buldu. Ön tarafa iki teker daha ekledi. Sır gibi saklanan yetmiş altı sezonunun seri Avrupa'ya taşındıktan sonra görücüye çıkan altı tekerli versiyon hiç de fena olmayan sonuçlar aldı. Monaco'da çifte podyum yaptıktan sonra İsveç'te duble yaptılar. Sezon boyunca da podyuma çıkmaya devam ettiler. Altı teker Formula bir dünyasına çok hızlı bir giriş yapmış olsa da gerçek potansiyeline ulaşamadan Formula bir sahnesinden ayrılmak zorunda kaldı. Goodyear sadece Tyrrell'ın kullandığı bu ufak tekerleri geliştirmiyordu ancak arkadaki orijinal tekerleri geliştirmeye devam ediyordu ve bu yüzden de önle arka taraf dengesi tamamen bozulmuştu. Tyrrell da altı tekerleri yetmiş yedi sonunda rafa kaldırmak zorunda kaldı. Tyrrell'dan sonra birçok takım, ki bunların arasında yine Ferrari de var, altı tekerli konsept araçlar geliştirse de bunlar hiçbir zaman yarışamadı ve F I A sonrasında araçları dört tekerle sınırlandırdı. yetmişlerin sonunda yer etkisinin önemi fark edilince tüm takımlar Lotus'u kopyalamaya çalışırken Moğonan ve Şabab Ahmet'in farklı bir düşüncesi vardı. N yüz yetmiş dokuz ya da rendeleyici.
Radyatörleri eklemeyi unutmuşlar da son anda eklemişler gibi duruyor. Sürücülerin araca binmelerini kolaylaştırmasının yanında motorun soğutulmasına ve yer etkisinin artırılmasına katkı sağlaması amaçlanıyordu. Ancak tam tersine soğutma problemleri yaşadılar. İlk denemenin ardından radyatörler sidepodlar alınsa da pek de bir şey değişmedi. Eğer araba çirkinse zaten yavaştır sözünü doğrular nitelikte aracın elde edebildiği en iyi sonuç on üçüncülük oldu. O da zaten bitirebildiği tek yarıştı. Çirkin ve tuhaf tasarımlar deyince akla genelde yetmişler geliyor. O dönem aerodinamiğin, rüzgar tünellerinin yeni yeni hayatımıza girdiği bir dönemdi ve tasarımcılar da deneyip yanılarak öğreniyordu. Ve bazı kalıplaşmış bilgiler vardı. Örneğin hava kutusu ne kadar yukarıdaysa o kadar yüksek basınç yaratılır gibi. Herhalde bunun bir sonucu olarak doğmuş Ligier'in ilk arabası J S beş, namı diğer Demlik. Ben de salyangoza benzetiyorum. Neyse ki bu ucubeliğe fazla dayanmak zorunda kalmadık. yetmiş altı İspanya Grand Prix'sinin ardından yapılan regülasyon değişiklikleriyle J S beşin hava kutusu da aşağı inmek zorunda kaldı. Ağlayan surat şeklindeki yeni hava kutusu ve yenilenmiş şasiyle halen çirkin olsa da sezonun kalanında üç kez podyuma çıkıp fena da olmayan sonuçlar aldı. yetmişlerdeki kadar olmasa da iki bin dokuz öncesi regülasyonları da bir hayli gevşekti ve birçok takım aracını hızlandırmak için gövdeye envai çeşit kanatçıklar ekliyordu. iki bin yedideki başarısızlığın ardından toparlanmak isteyen Honda da bu takımlardan biri. Araç için büyük umutları vardı ancak İspanya'daki altıncılık haricinde puan alamadılar. Takımın başarısızlığa çözümü ise bir kanat daha eklemek oldu ancak bu sefer buruna. Monaco'ya gelen kepçe kulak kanatlarla araca ekstra ve dengeli bastırma kuvveti sağlanması hedefleniyordu. Sezon boyunca biri olaylı Britanya Grand Prix'sinde alınan üçüncülük olmak üzere toplamda dört kez puan alabildi. Ve bu kepçe kulaklı araç özellikle sezonun sonlarında felaketti. Jenson Button araçtan hiç memnun değildi. Zaten kepçe kulak kanatlar eklendikten sonra sezon boyunca hiçbir yarıştan puan alamadı. Birçok çılgın denemenin Monaco'ya geldiğini fark etmişsinizdir. Takımlar seneler boyunca burada ekstra bastırma kuvveti üretmenin yollarını aradılar. iki bin bir yılında Monaco Grand Prix'sinde iki takım aynı kural boşluğundan farklı şekillerde yararlanmayı planlayarak gelmişlerdi. Arrows A yirmi iki burna altmışlar stili yüksek bir kanat takarken Jordan ise E C on birine kokpitin hemen önünde bir kanatçık eklemişti. İki takım da bu ek kanatçıklı araçları antrenman seansında görücüye çıkardı ancak F I A bunları gördükten sonra hemen yasakladı. İki takım da sıralama turlarına çıkarken bu kanatçıkları kaldırmak zorunda kaldı. Jordan'ın kanatçığının ilham kaynağı ise Eifelland Type yirmi bir olmalı. Formula bire March'tan aldığı şasiyle giren bir Alman girişimci, Nürburgring'de on dakikanın altına inen ilk arabanın tasarımcısı Luigi Colani'den yardım istedi.
Colani Type yirmi biri sadece yüz saatte tasarladı. Hem de kusursuz bir simetriyle. Tek bir ön kanat, tek bir arka kanat ve tüm bu simetriyi tamamlayan tek bir ayna. Herhalde simetriyi bozacağı düşüncesiyle çift ayna yerine sürücünün üstünde tek bir ayna eklemişti. Oldukça gösterişli dursa da Type yirmi bir testlere çıkar çıkmaz soğutma problemleri yaşamaya başladı ve sezonun hemen ilk yarışlarında Colani'nin tasarımı birer birer değişti. Ve sezon başladıktan birkaç yarış sonra ellerinde bambaşka bir araç vardı. Colani'ye ait tek tasarım tek parça ayna kalmıştı. Ve Type yirmi bir de imkanlarına göre fena olmayan sonuçlar almaya başladı. Hatta bazen March'ın kendi takımını bile yenmeyi başarmışlardı. Sıradaki tasarımsa sadece bir mesaj vermek için yapılmıştı. Sene bin dokuz yüz seksen iki İngiliz garaj takımlarıyla Formula birdeki büyük otomobil üreticileri arasındaki FISA-FOCA savaşında bir çözüme ulaşılmıştı ancak taraflar arasındaki gerginlik de devam ediyordu. Brezilya'da garaj takımlarının dublesinin ardından Williams ve Brabham araçlarındaki su tanklarını protesto eden Renault ve Ferrari'nin protestoları hakem tarafından reddedilmişti. Fakat iki üretici konuyu Paris'teki FISA mahkemesine taşıdı. Fakat mahkemenin kararı A B D'deki Long Beach Grand Prix'sinden sonra verilecek. Long Beach'teki yarışa Ferrari bir sürprizle gelmişti. Çift arka kanat. O dönemki regülasyonlar kanatların enlerini sınırlandırmıştı ancak kaç tane kanat kullanabileceğiniz spesifik olarak belirtilmemişti. Ferrari garaj takımlarının sıkça bulduğu bu yöntemi kullanarak ve diskalifiyeyi göze alarak garaj takımlarına bir mesaj vermek istiyordu. Kuralların niyetinin göz ardı edilip kurallar kelimesi kelimesine uygulanırsa işte böyle olur gibi. Gilles Villeneuve çift kanatlı Ferrari'siyle yarışı üçüncü bitirdi ancak ardından takımlar beklendiği üzere sonucu protesto etti ve Ferrari yarıştan diskalifiye edildi. Sonrasında da mahkeme kararını açıkladı. Brezilya Grand Prix'sini bir iki bitiren garaj takımlarının arabaları diskalifiye edilmişti ve sonrasında ortam tekrar oldukça gerildi. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı rica ederim. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.